Selamünaleyküm arkadaşlar, cümleten herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün koyundayız arkadaşlar. Abdullah'la beraber. Abdullah uzun zaman oldu arkadaşlar. Özlettim size. Bugün inşallah türküsünü dinleyeceğiz artık. Bayağıdır gelmiyordu. Koyunumuz düzlükte arkadaşlar. Şurada arkamızda şu arada. Ee, başında Paşa'yla Melo var. Dişi köpeğimiz var. Şimdi biraz etrafı gezelim. Size Apo'dan bir türkü dinletelim artık. Zamanı geldi. Bayağıdır söylemiyor. Hadi bakalım bugün de böyle bir video olsun. Arkadaşlar burası Çatal Oluk diyoruz biz. Çatal Çeşme. Önceden de çekmiştim, bir de bu telefonla çekelim. Şurada mezarlığımız var. Yaylamızın mezarlığı. Şurada bir tane inek var, buzağı var. Buzağıları da çekelim. Burada, burada da var küçük bir tane, yaylıyorlar. Bu arada herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun diyen herkesten Allah razı olun. Sağ olun, var olun. Sizin de varsa e, yatan hastanız, sağlığı, saati yerinde olmayan herkese Rabbim acil şifalar versin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah razı olsun tekrar. Sarı çiçekler vardı burada arkadaşlar. Solmuş artık tabii. Zamanı geldi. Görüyorsunuz hayvanların keyfi yerinde yaylada. Bunların arkadaşlar yaylada oturanlar sahipli sağlıyorlar. Onun dışında bizim köylü olup da ya bizim yaylaya salanlar da var mesela. Sütü sağalmayan hayvanı bırakıyorlar. Yayla göçüne kadar burada kalıyor hayvan, yaylıyor. Buzağı suyla beraber sütü sağalmıyorsa tabii sıkışmaması lazım. Yaylamızın en soğuk suyu arkadaşlar bu Çatal Çeşme, buz gibi. Yazın en sıcak suyun en sıcak zamanında gelin, buz gibi olur. Maşallah ne güzel akıyor. Bu fazla azalmaz arkadaşlar. E, bildiğim kadarıyla fazla azalmayan su yazın hem daha lezzetli oluyor hem daha soğuk oluyor. Yosun da az oluyor. Derinden geldiği için zannedersem. Bu yaz boyu böyle akıyor. Çok az bir şey azalıyor arkadaşlar. Yani yüze doğru bile azalmıyor. Bakın pek yosun da yok. Hatılında. Maşallah maşallah. Az önceki ineğin buzağı suza burada yatıyor herhalde.
Bıcık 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 bıcık. Maşallah maşallah. Allah nazardan saklasın. Bıcık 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 bıcık. Annen nerede? Koyunumuzu birazdan yamaca ağdıracağız arkadaşlar. Şimdi sıcaktan çıkmaz. Paşa'yla Melo da bu tarafa geliyor herhalde. Gelmeyin lan, bekleyin koyunu. Evet arkadaşlar. Sineklendin mi lan sen? Hava ısınınca buzağlara sinek gelmeye başlamış, ineklere. Burada güzel de bir ağacımız var arkadaşlar. Su da bayağı büyüyor. Evet arkadaşlar. Paşa'yla Melo da gelmiş burada. İnekleri kovalıyorlar. Koyun nerede? Paşa. Paşa. Hani koyun? Paşa. Kocaman ineğe havlıyorlardı arkadaşlar. Paşa. Aslanların oturuşu, oturuşları süper değil mi Abdullah? Oho, Melo'ya bak. <laughs> Paşa. Koyun nerede paşa? Koyun nerede? Arkadaşlar bağırınca şey yapıyor, yüzünü saklar gibi yapıyor. Şimdi dişi köpeğe havlayacak. Dişi köpek bu tarafa geliyor. Benim yanımdan cesaret aldığı için. <laughs> Şu ağacın yanında dişi köpek arkadaşlar ona hırlıyor. Buraya gelirse şimdi paşa. Vallahi bence hayatınızın hatasını yaparsınız. Bence hiç öyle bir şey yapmayın. Evin orada dek getirdiği zaman benden söylemesi, dişi köpeğe takılmayın.
Arkadaşlar bir tane köpeği boğdu, dişi köpek. Evin orada geçen sene bir yavru vardı maalesef. Yetişemedim. Bunlara bir şey yapmıyor şimdilik ama hatta o şeyle verecektik, başka birine verecektik ama koyun da en iyi güden köpek de bu. Bir de geçen sene diğer köpeklerimiz öldü. Sadece bu kaldı. O yüzden vermedik. Paşa. Paşa bana bir bak. Paşa. Paşa.
O sarmıyor abi herhalde, ineğe kaçtı baksana.
Hı?
O sarmıyor herhalde.
Aklına başka bir şey gelmiştir ya. Neyse kovalıyor. Koyunun önünde oldu mu ineği kovalıyor dişi köpek. Bunlar da eşek kovalıyor. Manyak mısınız siz? Eşek bir çifte vuracak, ondan sonra dört beş metre gideceksiniz ya. Eşeğin peşinden gidiyorlar. Melo ne buldun orada? Kemik mi? Evet arkadaşlar, türkü kısmına geldik artık. Apo'dan ee, bize şimdi türkü söyleyecek. Allı Turnam söyleyecek arkadaşlar. Şöyle koyun manzarasına karşı çeşmemiz de var burada. Burası da Efendioluk'tu. Önceki videomda vardı herhalde. Hadi bakalım Apo. Arka fon sesleri de var. İnek, inekler möğlüyor. Hadi bakalım.
Allı durnam ne gezersin havada, allı durnam ne gezersin havada. Devrildi arabam, kaldım burada. Ah gülüm gülüm, kırıldı kolum, tutmuyor elim durnalar ey. Ne olmadık kulumuşsun dünyada, ne olmadık kulumuşsun dünyada. Akşam oldu allı durnam dön geri, Ah gülüm gülüm, kırıldı kolum, tutmuyor elim durnaları. Allı durnam bizim ele varırsa, allı durnam bizim ele varırsa, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Ah gülüm gülüm, kırıldı kolum, tutmuyor elim durnaları. Yar bizi sual eden olursa, yar bizi sual eden olursa, boynu bükük benzi soluk var söyle. Ah gülüm gülüm, kırıldı kolum, tutmuyor elim durnaları.
Ağzına sağlık Apo. Çok güzel oldu ya. Koyunla beraber, ardıcı ağacıyla beraber. Evet arkadaşlar, yavaşça artık koyunu şu tepeye doğru çıkaracağız. Hava serinledi. Havada biraz bulutladı. Şimdi yavaşça yolumuz şu karşımızdaki tepeye doğru. Koyunu oraya yönlendireceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi koyunu yönlendireceğiz. Yalnız bizden çoban olmaz. Hakikaten olmaz ya. Değneği de unutmuşuz evde. Değneği de getirmemişiz. Ee, yapacak bir şey yok. Yani yazarsanız haklısınız. Hakikaten çoban olmaz. Değneksiz çevireceğiz artık bir şekilde. Yay! Yay! Toparlanın bakayım. Haydi. Hey! Yuhuu! Hey! Hey! Hey!
Emin abigilin koyunu, onun kırptığı. Çaktırmadan bakar mısın? Ana, ana, ana. Gel. Hey! Hey! Hey ya! Hey! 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 Hey ya! Hey! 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 Evet arkadaşlar, yavaş yavaş artık e, ucunu şu tarafa bükeceğiz. Dikine yukarıya doğru çıkacağız bu aradan. Merhaba dayı. Video çekeriz ya. <laughs> Hey! Bu arada kırptığımız koyunlar görünüyor mu? Daha bir şey kırkamamışız ya arkadaşlar. Bugün köyde işim vardı. Köye inip çıktım. Tekrar kırptık da çok fazla kırkamadık bugün ama düne göre acemiliği biraz atlatmışım. Biraz daha hızlı kırpmaya başladık. Ustalar yazmış hemen zaten. <laughs> Böyle giderse bir ay bir ayda anca bitirirsin diye. E, öğreneceğiz artık yavaş yavaş. Koçu kırptım bugün. O dünkü kaçan koç bu arkadaşlar. Altını temiz alamadım ama bu önceki videolarda bilenler bilir, iki defa belime vurdu. Bu çok çılgın bir şey. O yüzden altı biraz kaldı. Bugün bunu kırptım. Bunlar da kırkınca çok zayıf görünüyor ya. <laughs> Gene iyi benim koç. Fazla şey değil. Bunun da maşallahı var. Kabak, kuyruklu. Şu tarafı yine döndürmem lazım. Bunlar çıkmayacak herhalde daha.
Evet arkadaşlar, koyunu tepeye çıkardık. Burada ot maşallah iyi. Dediğim gibi gündüz sıcakta çıkmıyorlar. Akşam üzeri anca e, serinlediği zaman yukarıya çıkıyorlar. Bu arada koç koyun kovalıyor. Manzarayı göstereyim size. Arkadaşlar karşımız Çağlayan Çat Yaylası var. Üstünde Akçapınar Yaylası var. Karşımızda Sarıot Yaylası var. Aşağımızda bizim yayla. Hey! Hey! Arada bağırıyorum ne olur ne olmaz. Şu yukarılardan burada e, dikenler de çoğu olduğu için hava serinledi. Kurt yaklaşabilir artık şu aralardan mesela şu, şu taşın arkasına pusabilir. Ne olur ne olmaz bağırarak gidiyorum o yüzden. Yay! Ya bizim yaylada altımızda arkadaşlar. Tepeden hiç çekmemiştim herhalde bizim yaylayı. Anam. Fındık. <laughs> Bunları evden kaçmışlar. Normalde bunları evde bırakıyorduk. Koyuna kaçmışlar bugün. Güneş de batmak üzere arkadaşlar. Şöyle de çekeyim size. Yay! Kırkılınca da bunlar çok tipsiz oluyor ya. Şu koç bayağı büyük görünüyordu. Kırkılınca gözümde ufaldı gitti. Hey! Paşayla Melomuz da şurada. Koyunun önündeler. Peşimizden de fazla gelmiyorlar. Bayağı güzel alıştılar. Dişi köpeğimiz burada malın içinde. Hadi bakalım yavaşça eve doğru yol alacağız artık. Burada bayağı bir oyalanırız. Ondan sonra yavaş yavaş karanlıkta eve doğru ineceğiz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz artık. Hava kararmak üzere. Koyunumuz maşallah, burada biraz önünü salıverdim. Şu çukura doğru. Şu an arkadaşlar bir ucu şurada. Bakın bakalım biraz anlıyoruz mu bu işten? Bir ucu ta neredeyse evlerin dibinde arkadaşlar. Komple bu alana yayıldılar. Yukarıdan indirdim. Burada önünü biraz bıraktım. Çünkü iyice dağıldılar. Ağır hareket edecekler biliyorum. Yavaşça videomuzun sonuna geldik artık. Bizim Paşa'yla Melo nerede? Onlar da koyunun içindeydi ama onları da göstersem iyiydi en son. Neyse arkadaşlar, videoyu burada noktalayalım artık. Yaylamızı son kez göstereyim sizlere. Karşı karlı dağları. Hava kararmak üzere.